Bir dakika, canımız artsın. Minecraft'ta devam ediyoruz arkadaşlar kaldığımız yerden. Ama burada adamın bombası mı var? Oku mu var anlamadım. Bunları kırsam kendime bir şey yapsam acaba? Yok ya, boşver. Kaç kaç kaç. Adamda bomba var ama ben bunu zaten aldım adamdan bu gemiyi. Gemi gayet fix. Şu iki adamı öldürebilirsem de. Altında kolay da. Geber. Geber. O yedi bile direkt. Geber. Geber geber. Çaktım arkadaşlar şu an. Geber oğlum. Uzaklaş. 11, 20 canı var. Hayat memat meselesi, geber. Şu 20 canı olanı öldürelim. Sen öl lan, geber. Gebermiyor lan. Heh, bu da öldü. Kaç kaç. Onam düştüm. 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 Kaç. Kaç kaç kaç. Oha düştüm. Düştüm, öleceğim. Girdim. Kurtuldum. Zehirliymiş lan bunun attığı şeyler. Dur biraz yakınlaşsın. Yavaş yavaş öldürüyorum. Alıştıra alıştıra öldürüyorum. Kılıcım bitmiş. Evet, adamı alıştıra alıştıra öldürüyorum. Ama birer birer canını götürüyorum adamın ya. En azından bir tahta kılıç mı yapsam aynı öldürür ama en fazla iki olur. Gel lan. Oğlum adam mısın lan sen? Ne yaptım? Herhalde merdiveni kırdım. Onam! Yine düştüm. Yine düştüm. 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 Çık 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 çık. Hızlı. Aa, beni vuruyor. Öleceğim. Öleceğim. Öleceğim, düştüm. Yeniden doğ. Öldüm ya. Neredeyim? Yakındayım. Oley. Seni mahvedeceğim. Zaten oraya eşgal etmem lazım. Oh, zombi. Zombi kaç kaç. Suya atla, suya atla. Gözükmemelisin.
Gözükmeden gidelim. Tam neredeyim? Tam doğru yerdeyim. De ben buraya nasıl çıkmıştım? Şurada bir giriş vardı herhalde. Köşeden köşeden gidelim de adamlar bizi görmesin. Adam hala yerde mi? Büyük ya ihtimalle yerde. Ama plan güzeldi. Bence herkes kabul etsin. Gemiyi işgal ettik ama adamı öldüremedik. Şu adamı da öldürelim bir. Buradan mı gideceğiz? Nereye yol açmıştım ben ya? İşte burası. Aa, burası da biraz eksik olmuş. Evet, geldim. Şimdi buradan çıkarım. Şimdi chest'i falan şey alalım. Chest'teki ne vardı chest'te? Kazma. Kazmayı alayım. Bir de toprağı da alayım. Aşağıda işime yarayabilir. Ben burayı kapattım. Eminim hatta ben burayı kapattım. Neyse kıralım. Neyse bir dahaki bölümde ben o gemiye gelirim ya. Da ben burada biraz şey toplayayım, demir.
Uç be! Adamım nereye geldi?
Neyse.
Ama bak bak.
Bitiriyorum bölümü. Kardeşim vıdı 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 konuşuyor.
Ama